Asfalt yama yönetimiyle vatandaşların kullanımına sunuldu.
Kocaeli Üniversitesi'nde eğitim alan yaklaşık 80 öğrencinin çevre duyarlılığı konusunda aldığı eğitimler meyvesini verdi. Eğitimlerden sonra gönüllü olan öğrenciler ellerine aldıkları çöp poşetleriyle sokağa çıktı. Gönüllü olarak çöp topladı.
Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Bölümü Dekan Yardımcısı Hülya Dokal Sevindir'in girişimi ve TURMEPA'nın desteğiyle verilen çevre duyarlılığı eğitimi meyvesini verdi. Okulda aldıkları eğitimi sokağa çıkarak uygulayan gönüllü öğrenciler çöp topladı. Anıt Park'ta toplanan öğrencileri karşılayan fakülte dekanı Hülya Dokal Sevindir proje hakkında açıklamalarda bulundu.
Bu eğitim sonrasında gönüllü öğrencilerimizden oluşan bir ekiple bugün 26 Mayıs tarihinde 21 Akdeniz'e kıyısı olan ülkenin dahil olduğu bir projenin içinde kıyıları temizleme hareketinde yardımcı olmak istiyoruz.
Geri dönüşümlü çöplerin toplandığı etkinliğe gençlerin duyarlılığını görerek destek veren Süha Bulut isimli vatandaşa katılırken herkesi duyarlı olmaya davet etti.
Çalışmalarda bulunmak çok önemli bir şey. İnşallah katkıda bulunurlar. Ben şahsen böyle bir kampanyadan haberim yoktu. Ellerinde çöp poşetlerini görünce dedim herhalde böyle bir çevre temizlik günü falan diye düşündüm. Ama böyle bir etkinliği çok yararlı buluyorum gerçekten.
Temiz Deniz, Temiz Sahil projesi içinde böyle bir girişimde bulunan öğrenciler Anıt Park'ta başladıkları yürüyüşte Gölcük yolu mevkiindeki kıyı şeridini de temizledi.
Lütfen etrafa plastik ve hatta hiçbir şekilde çöp atmayalım. Atanları uyaralım veya bu şekilde projelere katılıp etrafımızı temiz tutmak için insanları bilinçlendirelim.
Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık öncülüğündeki sağlıklı yaşam yürüyüşlerine Nusret